Tadıyoruz burada bir tane. Kulak tatlısı. Böyle bir şey alıyoruz. 9 yerden yemek tadacağız. Enginar, baklalı enginar deniyorum şimdi de. Ops.
Burada pasaportla mı alıyoruz?
Evet. Ops, teşekkürler. Çok güzel. Burada da Ege otlu enginarlı mücver yiyormuşum. Ege otlu enginarlı mücver.
Pasaportunuz var. Yok. Biz de Türk'üz.
Bu bakla Bodrum'a özelmiş. Bakladan yapılan favayı deniyorum. Aydın.
Dekor. Senin iş aldığın
Itır ekmek. Itır bitkisinin çiçeğiymiş. Onun şerbeti yapılmış. Onu içeceğim. Bakayım tadını. Değişik bir aroması var.
Evet.
Evet. Limon. Şimdi de incir dolması tadacağım.
Hocamız da bir tane almasın.
Ben genelde incir sevmem ama.
Aynen şöyle bir geziyorsan.
Şimdi fırında levrek, papiletto, papilote, Arap saçı ve limon ekşiymiş.
Devam.
Şöyle bir şey. Şefin
Evet, sıradan alabiliriz. Koy Hayrettin sen de tabakları. Hayrettin sikleri kontrol et.
Kirlenmezse yiyeceğiz.
Bence de.
İsim nedir şef?
Söylediğine utanabilirsin.
Tolga ben, merhabalar.
Tolga Bey. Çok güzel ama ben gerçekten beğendim.
Beğendiniz mi?
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bayıldım.
Evet. İster misiniz?
Bu da bir tane veriyorlar. Kuzu söğürme ve dövme pilav, yanık yağ ve mantar aromasıyla. Keşke. Ben sevmiyorum. Ojemde çıkmış ama.
Hoş bir şekilde şaşırdım.
Bu da köremenli kıstırma böreğiymiş. Çok sıcak ama.
Ne zaman dedi?
Çok sıcak olduğu için anlamıyorum.